Adı dünya savaş tarihine geçmiş bir komutan. Kurtuluş Savaşı'nın başkumandanı, demokrasiyi getiren bir devrimci, modern cumhuriyeti kuran bir lider, karanlıktan çıkardığı bir millete çağ atlatan baş öğretmen, dünyanın şapka çıkardığı diplomat, bugün bile yol gösteren siyasetçi. Kısacası ve aslında hepsinin toplamı bir dahi. elli yedi yıllık hayatına şu saydığımız kelimelerin hiçbirine sığmayacak olgular, olaylar sığdırdı. Hepsini Türkiye ve Türk halkı için yaptı. Tarihçi Profesör Emrah Safa Gürkan'la konuştuk Büyük Atatürk'ü efendim. Neden çok büyük olduğunu konuştuk, izliyoruz.
Sürgünler, hastalıklar, dört bir yanı kuşatan düşmanlar ve hatta idam fermanları. Hayatın her aşamasında engellerle, mücadelelerle karşılaştı. Oysa onda hiç bitmeyen bir dirayet ve azim vardı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ömrünü milletine adadı.
Çok okuyan biri, kendini geliştirmeye çok açık biri. Biz şunu unutuyoruz, bunlar imparatorluğun en iyi okullarının en iyi derecelerle mezun olup bir de üstüne üstlük Erkan Harp sınıfına, yani kurmay sınıfına ayrılmış insanlar.
Mustafa Kemal'i farklı yapan düşünmeyi, araştırmayı çok erken yaşta öğrenmesiydi. Okuyor, araştırıyor ve en önemlisi de sürekli düşünüyordu. Kendi kendini büyük oranda geliştirdi. Geri kalanını ise ülkenin gidişatı ve askerlik tecrübesi tamamlayacaktı.
Öğrencilik yıllarında hürriyet peşinde koşmuş, gazete çıkarmış, gizli toplantılar yapmıştı. Ne var ki Abdülhamit döneminde hürriyet gibi fikirler son derece tehlikeliydi.
Henüz harp okulunu bitirmek üzereyken e, Abdülhamit'e karşı, tabii genç subayların gözünde Abdülhamit'in hiçbir e, kredisi yok. Onun devrilmesi gerektiğini düşünüyorlar ve ufak ufak böyle gruplar kuruyorlar. O gruplardan birinde Mustafa Kemal de var. Mustafa Kemal'in grubunda bir casus var tabii, muhbir diyelim. Ve ortaya çıkıyor bu. Bir miktar kısa bir süre içeride de kalıyor. Yani askeri nezarethanede kalıyor.
Nezarethaneden çıkmıştı çıkmasına ama Mustafa Kemal mimlenmişti bir kere. Harp Akademisi'nden mezun olduğunda kurmay yüzbaşı olarak staj yapması için Şam'da görevlendirildi. Aslında bu bir sürgündü.
Sürgüne gidince de şöyle bir problem oluyor tabii. <clears throat> bin dokuz yüz sekiz ihtilalini hazırlayanlar hep Selanik'te örgütlü. Mustafa Kemal o örgütte geri kalıyor. Bu kariyerinin geri kalanını etkileyecek. Çünkü bin dokuz yüz sekiz ile bin dokuz yüz on sekiz arasında İttihat Terakki'nin kadrolarında Mustafa Kemal hep alternatif kalacak.
Sürgüne gönderilmesine rağmen Mustafa Kemal asla pes etmedi. Şam'da başlayan isyanın bastırılmasına katıldı. Kaçmaktan ya da küsmekten yana değil, sahaya inip ülkesi için çalışmaktan, mücadele etmekten yanaydı.
Bunlar küsen, darılan, bizim gibi hemen morali boza, bozulan kişiler değil. Mustafa Kemal hiç değil ama o kadrolar hiç değil. Ee, çok az e, zamanda çok büyük işler yapmış bir nesil.
İttihat ve Terakki'nin en güçlü olduğu dönemde yine yapılan yanlışları görüyor ve eleştirilerini sesli dile getiriyordu. Mustafa Kemal'i oyunun dışına itmek isteyenler onu Bulgaristan'a askeri ateşe militer olarak atadı. Her ne kadar diplomatik bir görev gibi gözükse de aslında yine sürgündü. sekiz yıl önce Şam'a gönderilen Mustafa Kemal şimdi Sofya'ya gidecekti.
Onurlu bir sürgündür ama sürgündür. Hatta Birinci Dünya Savaşı çıktığında gelip kendisine zorla bir e, kumandanlık bulacak. Hatta geldiğinde benim o işte benim bölüğüm, birliğim nerede? E, genel kurmaya sorun. Nerede olduğunu bilmiyor. Yani olmayan bir yere atamışlar ya da kimse bilmiyor. Çanakkale'ye biraz da kendini zorla atatmıştır.
Kendisinden bir yaş büyük meslektaşı Enver Paşa kahraman ilan edilip Harbiye Nazırı olurken Mustafa Kemal'e hak ettiği rütbeler verilmiyor, hatta yok sayılıyordu.
Evet, bir rekabet var. Edirne'yi kim geri alacak? Mustafa Kemal'in kuvvetleri daha yakınken iddiaya göre e, Enver Paşa arabayla gidip e, girecek ve Edirne Fatihi de olacak. E, Sultan'a damat olacak. E, daha sonra Harbiye Nazır olacak. Bir anda iki rütbe birden alacak. Mustafa Kemal ekarte edecek. Unutmayalım, Birinci Dünya Savaşı başladığında Sofya'da sürgündeydi.
Mesleki zorluklarının yanı sıra bir de sağlık sorunlarıyla boğuşuyordu. otuz bir yaşında sol gözü Trablusgarp'ta zarar gördü. otuz yedi yaşında böbrek hastalığından Viyana'da iki ay hasta yattı ve kalp krizleri.
Sıtmaya yakalanıyor de, defalarca. Cumhuriyeti ilan ettikten hemen iki üç hafta sonra iki tane kalp krizi geçirdiğini yeni öğrendik yani. Attan düşüyor, kaburgasını kırıyor. Askerlik hayatı böyle.
Sonra ne mi oldu? Ordu müfettişi, meclis başkanı, başkomutan, gazi, cumhurbaşkanı ve başöğretmen. elli yedi yıllık ömrüne on bir savaş, yirmi dört madalya, yazdığı on üç kitap ve şu anda yüz yaşında olan modern bir ülkeyi, Türkiye Cumhuriyeti'ni sığdırdı.
Meydan Muharebesi'nde Mareşal olmak, işte çok daha kırk yaşına gelmeden e, general olmak, birçok e, şekilde askeri, diplomatik, siyasi olarak kendini kanıtlamış bir liderden bahsediyoruz.